Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Bugün de sizlerle birlikte böyle bir oyunla karşınızdayım. Nasıl bir oyun sonu da anlamış değilim de. Normalde oynamam da böyle oyunlar. Bu oyunu oyna demişsiniz arkadaşlar. Bu oyunu oynamamı istemişsiniz. Sizi kırmak istemedim. Neyse. Nasıl bir oyun? Daha ilk defa sizlerle birlikte şimdi yükledim, oynayacağız. İki tane avrat var, iki tane de oğlan var. Ne diyor? Yaramaz bir teklif, kraliyet bebeği. Yaramaz bir tekliften başlayalım. Bölüm 1 beklenmedik teklif. Özel hayatla iş hayatını götürmek yeterince zor. Peki hiç beklemediğin bir teklif aldığında ne yapacaksın? Avatarına bir isimler. Lan ben avrat mıyım? Lan ben avrat mıyım? Ben avrat yaptı bu oyun. Ses çok geliyor. He, avatarına isim ver. Mecbur avrat olacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oyun öyle istemiş. Avradımızın ismi ne olsun? Avradımızın ismi ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Ne olsun arkadaşlar sizce? Ne koymalıyım bunun ismini? Samuel olsun mu Samuel? Samuel olsun diyenler. Samuel yapayım mı ismini? Samuel yaptım arkadaşlar ismini. Ondan sonra kıyafet giydirek. Ne giysin, ne giysin, ne... Tövbe estağfurullah, bunu giymesin. Bu en kapalısı, en kapalısı bu. Bunu giysin. Şimdi saç olarak da bakalım bakalım. Bu dördü mü var? Bunu saçını da bu yapsın. Ondan sonra yüzü de zenci olmasın ya, beyaz olsun. Hikayeye başlayalım Samuel'imizle. Madison avukatlık bürosuna geliyorsun. Hızlı gelmeye çalışsan da 5 dakika geç kaldın. Tamam olabilir, insanlık hali geç kalabilirim yani. Neyse ki karşılaştığın ilk kişi ofisin sekreteri ve aynı zamanda en yakın arkadaşın Stack. Stack benim en yakın arkadaşımmış. Tamam. Of ya, yine mi? Bu sefer kesin beni kovacaklar. Aa. Stack, her şey kontrolüm altında demiştin, ne oldu? Dersim uzun sürdü, sonra bir iş için bir yere gittim. Üzerine araba bozuldu. Hep böyle bahtsız, şanssız şeyler beni buluyor. Bana kızdılar mı? Kovulacak mıyım ben? Aa, ben kovulacak mıyım? Sakin ol yahu, hastanede anneanneni ziyaret ettiğini söyledim. He, anneannemi ziyaret ettim. Aferin sana, kibar yalan söyleyin. Stek yalanlara ailemi karıştırmandan hoşlanmadığımı söylemiştim. Ama kötü şans getiriyor.
Ha, gerçeği mi söyleseydim yani? Lan yok, gerçeği de söyleme. Şey, hayır, söyleme de yani. Yani yalan da söyleme yani. Ya ne söyleyeyim o zaman? O zaman bence bana söylemen gereken şey teşekkür ederim Stek. Sana borçlandım. Hem de epeyce olmalıydı. Teşekkürler Stek. Teşekkürler. Stek'in telefonuna bir mesaj geliyor. Endişeli bir ifadesi var. Bir saniye, patron seni görmek istiyormuş. Patron bana ne yapacak oğlum? Beni niye görmek istiyor patron? Dur bakalım, ikiye aşıklı olak. Pardon, oyunda biz kızık, güzel olmamız lazım. Hangi patron? Madison mu? Fizong mu? Seksi olan. Töbe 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 estağfurullah.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Ya arkadaşlar, nasıl oyunlar oynattırıyorsunuz bana ya? Tabii ki Madison ikisi de değil. Arkadaşlar burada bir günah işleyelim. Madison patronun yanına gidelim. Ya Lucas Madison çok yakışıklı bir adam ama. Aa, çok yakışıklı ama ne? Acayip göz korkutucu. Töbe töbe töbe. O da seksiliğin bir parçası. Töbe estağfurullah, töbe töbe. Doğru, güç de bir afrodizyak. Lan bu Stek var ya, tam bir orr. Neyse, sonuç olarak seni hemen ofisinde istiyor. Ha tamam tamam. Merak etme Samuel, bir sorun olmayacak. Stek yanından ayrılıyor. Avukat Lucas Madison'un kapısını çalıyorsun. Çalak mı kapısını? Girebilirsin Samuel. Lan Lucas bu muydu? Merhaba Madison Bey. Özür dile, dikkatini dağıt. Lan ne özür dileyeceğim, dikkatini dağıtak. Takım yeni mi? İtalyan. Evet ama ne giydiğim seni pek ilgilendirmiyor. Hemen vallahi resti çekti patron. Neyse, ne diyecek şimdi? Ha pardon. Lütfen otur. Hemen konuya gideceğim. Senin için özel bir görevim var ama şimdiden uyarayım. Biraz sıra dışı. Hem sıra dışı hem özel görev. Lan yoksa düşündüğüm şeyi mi yapacaksın bana? Kesinlikle gizli tutacağına yemin edeceksin. Tövbe. Kesinlikle gizli tutmak mı? Merak ettim, endişelerim var. Merak ettim yavrum, neymiş bu? Çok gizli bir macera gibi bir şey mi? Filmlerdeki gibi hani. Arkadaşlar bu işin sonu düzgün bir yere gitmiyor ama Samuel, bu işi ciddiye alman lazım. Öyle filmlerdeki gibi bir şey olmayacağını garanti edebilirim. Tabii, özür dilerim. Bu cumartesi Paxton Byers ve Zia Landik evlenecek. Tamam evlensin, bize ne? Onlar kim hem de? Paxton Byers hukuk alanında sözü en çok geçen kişilerden bir tanesi. Oo. He, anladım. Tamam. Zia Landik ise benim eski kız arkadaşım. Lan bana ne eski kız arkadaşınsa?
İlginçmiş. Peki bu grubun içinde benim işim ne olacak? Uzun lafın kısası bu nikah için bir eşe ihtiyacım var. Senin eşin ben mi olacağım yani? Ben biliyordum işin böyle bir boktan bir yere gideceğini. Benden mi istiyorsunuz? Ona birini öner. Ona birini mi önersek? Benden mi istiyorsunuz diyek bana bir saniye yani biz. Aa yani biz aa. Evet, benimle birlikte nikaha gitmeni istiyorum. İş ve özel hayatımızı böyle karıştırmanın iyi bir fikir olduğundan emin değilim. Yani emin değilim ben bundan. Samuel, gerçekten sıkıntıda olmasam böyle bir şey istemezdim. Yardımına ihtiyacım var, bir de kimseye söylememene. Tamam lan. Peki madem, yani ne kadar zor olabilir ki zaten. En fazla ne yapacağım? İki avradınmış gibi yanında gezeceğim. Tamam. Aslında söylemem gereken bir şey daha var. Tamam. Nikahta bana sadece eşlik etmeyeceksin. Ayrıca kız arkadaşım rolünü de oynayacaksın. Ebesinin ne kız arkadaşımı? Ne zaman tanıştığımız ve ne kadar süredir birlikte olduğumuza dair bir hikaye uydurmamız gerekecek. Lan patron sen ne var ya az değilsin ha. Ayrıca dışarıda biraz yakın görünmemiz de gerekebilir. Ağzının ortasına vuracağım şimdi, az kaldı. Madison Bey, Samuel artık beni Lucas diye çağırman daha mantıklı olur. Lucas kız arkadaşmış gibi yapabilir miyim emin değilim. Numara yapamam, hiç, hiç profesyonelce değil. Bu patron ve işçi arasındaki çizgiyi bulandıran bir durum ve bundan pek hoşnut değilim. Anlıyorum ama gelecek sene ben de avukat olacağım. Patronuyla sevgili olan kız diye adımın çıkmasını istemiyorum. Aynen öyle. Ben de çalışanlarıyla sevgili olan biri diye anılmak istemem. Ama itiraf etmem gerekiyor ki ben de lafı biraz fazla dolandırdım. Anlamadım. Eğer nikahta kız arkadaşım rolünü oynarsam ve her şey iyi giderse bunun karşılığını alacaksın. Oo, bak şimdi işler değişti. Nasıl? Öncelikle giysilerini en sevdiğin tasarımcılardan birine seçtireceğim. Oo, bak olabilir. Kadınların moda merakından yararlanmaya çalışıyorsunuz yani. Ayrıca sana 10 bin dolar vereceğim. Oo, 10 bin dolar mı? Hemen. Hemen patronum, ne istiyorsunuz? Bir gün için 10 bin dolar. Evet, sana düşünmen için biraz zaman vereyim. Düşünmeye gerek yok patronum. Tamam, ben kabulüm, ben okeyim. Düşüneceğim. Ama yarın sabaha kadar bir cevap almam lazım. O zaman konuşuruz. Hemen bir yerlere yığılmaya hazır halde eve geliyorsun. Zaten işim başımdan aşkın. Tam zamanlı bir hukuk öğrencisiyim ve bir avukatlık bürosunda çalışıyorum. Şimdi de patronumla sahte bir ilişki yaşayıp yaşayamayacağımıza karar vermem lazım. Telefonuma mesaj geliyor. Aha, annemden mesaj geldi. Ne geldi? Ana Samuel tatlım nasılsın?
İyiyim anne. Aa, emin misin? Her şey yolunda, her şey yolunda anne. Annemize boşuna sıkıntı vermeyek. Sen beni merak etme, gayet iyiyim ben anne. Sana inanmıyorum Samuel, fazla çalıştığını biliyorum. Kabul, biraz stresliyim ama bu durum yalnızca bu yılın sonuna kadar sürecek. Başaracaksın tatlım, sana inanıyorum. Sağ ol, sen nasılsın? Sana bunu söylemek istemiyordum ama geçen hafta işten çıkarıldım. Ne? İşten mi çıkarıldın? Aa. Yarım saatte Cooper'da buluşalım, olur mu? Buluşak mı? Annenle buluşmak için hazırlanıyorsun. Kafeye hangi kıyafetlerle gitsem? Bunu mu giysem? Töbe töbe, yok bunu giymem. Bunu da giymem. Ben bundan gidim, en kapalısı bu. Bitti, bu iyi. Bu gayet güzel, hem rahat da zaten annem ne giydiğimi umursamaz. Bence de. Samuel çok güzel olmuşsun. Lan biz kapalı giyinek, annemizin gözüne kapalı görünek diyor. Annemizin giydiği kıyafete bak, töbe töbe. Sağ ol anne, sen de öyle. Sıcakkanlı bir garson siparişinizi almak için yanınıza geliyor. Bu akşam hanımlar için ne %50 indirim var, ne alırsınız? Ben şeftalili buzlu çay alayım. Lan şeftalili buzlu çay mı var amın?
Tamam git nane limon falan kaynat, yürü git.
İki olsun, teşekkürler. Pekala, hemen getiriyorum. Biraz durumundan konuşalım. Etrafta başka birkaç banka daha var. Oralara mı başvursan? Başvurdum zaten. Bu hafta birkaç görüşmem olacak. Güzelmiş ama alınacağımın garantisi yok işte. Öyle. Kusura bakmayın bölüyorum. İçeceklerinizi getirdim. Buzlu çay. Buzlu çay töbe. Garsona teşekkür ettikten sonra annen konuşmasına devam ediyor. Kardeşlerin okul parası, nafaka, geçen ayki araba tamir ederken para epey suyunu çekti. Bir de bugün okuldan aradılar. Dona'nın gözünün bozuk olduğunu düşünüyorlarmış. O an çığlık atasım geldi. Anne ben yardımcı olayım. Benden para alabilirsin. Birikmişlerim var. Hemen ben Samuel birikiminden para alamam. Ödünç olarak veririm. Yine de zor günler için paran cebinde kalsın. Ben bir şeyler bulurum, merak etme. Derin bir iç çekiyorsun. Keşke şu an eline biraz para geçebilseydi. Öf lan, ne kadar konuşuyor bunlar. Sanırım çözüm Lucas'ta. Bölüm tamamlandı. Alalım.
Dekisyon hoşuna gidiyor. Sevginiz devam etmemizi sağlıyor. Lütfen dekisyonu hemen değerlendirin. Sonra değerlendiririk. Yaramaz bir teklif. Milyarder. Kontrat görüşmesi. Kontrat görüşmelerinin altından peki Lucas'ın geçmişiyle yüzleşebilecek misin? Giriş yap diyor. Hemen giriş yapalım mı? Arkadaşlar ikinci bölümü istiyorsanız ikinci bölümü de gelecek. İkinci bölüm için arkadaşlar 5 like. Lan 5 like da çok olur. Hadi 3 like. 3 like gelirse arkadaşlar ikinci videomuz gelecek. Eğer 3 like atarsanız ikinci videomuz yayında olacak. Zaten videolarımı 5 kişi anca izliyor. O kadar izlenirse gene şükür. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. 3 like da ikinci bölüm gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.